Nasılsın abi? M dört göt. Bana da K N T göt lazım abi. Bulursam söylerim ama M dört göt.
Bana kit lazım ya. Bir tane kitim var.
Nasıl ya?
Ma- Marketten alaydın kral ya.
Vallahi bütün parayı Tolga abiye attım.
Gel. Allah abi aşk olsun. Söylesene. Hayret bir şeysin.
Ben bitirdin sandım abi o yüzden.
Yok be ya, aşk olsun ya. Ben kötü gün parası her zaman be- biriktirim.
Motor aram. Tolga abi gel.
Dur buluruz araç ya.
Tamam işte arar arayalım.
Geotek, Geo'yu oyna.
Tamam abi gideceğim şimdi hemen.
Bir şey diyeyim, siz hepiniz çıktınız değil mi buradan?
Yok ben varım gelsin. Oyun yükleniyor yazısı geldi ekrana. Gitmesini bekliyorum şu an. Gitti.
Ben tamam geliyorum. Sal bakayım.
Üf. La oğlum sen hesabı çal geri almışlar. Nasıl aldın geri?
Ya yok öyle şey yok da. Ya şey yapmışlar. Hani adam hesabın eski sahibi geri çekmesin diye öylesine form atıyor.
Marked a vehicle.
Arabayı alsanız oradan. İşaretledim.
Geri alınırsa da zaten yol belli, savcılık direkt.
Ben bu motorla geleyim daşaklıya benziyor.
Hesabın zaten bütün girişlerini değiştirdim şu an. Ben de.
Sen bu hesabı satın mı aldın?
Aynen abi.
E, gitti mi elinden bir ara? Dün çocuklar söyledi.
Yok. Ya gidecekmiş gibi düşündüm. Adamı aradım böyle böyle.
Hı?
Hani dedi şimdi sana hesap vermeden önce formunu şey yapıyorum dedi.
Hı?
Dolduruyorum dedi. Hani benden aldıktan sonra başına bir şey gelirse dedi.
Hı hı.
Şey olma dedi yani tedirgin olma dedi.
E
Hani ben benden önceki sahibi şey yapmasın diye. Geri çekmesin diye öyle yapıyormuş.
anladım.
Bana çünkü Berkant geldi direkt hesabı gitmiş abi dedi. O yüzden.
E, niye niye giriyor ki hesaba? Şu alakası ne ki?
Bilmiyorum.
Ya format alınca direkt hesap gidiyor elden. Hani hesap çalınmış gibi geri sahibine gidiyor işte.
Aynen.
Öyle düşün.
Kastı. Gelen var, ayık olun.
Ben de eski hesaba bir tane form yollasam verirler mi ki acaba?
Ama altı ay geçmişse yapamazsın.
altı ayına iki yıl geçti.
O zaman yapamazsın.
Ben süreyim mi?
Sür.
Tehlikeliyimdir abi o yüzden.
Sıkıntı yok.
Nereye gideyim?
Watch out!
George'a doğru git bir. George'a doğru. George'a doğru.
Watch out!
Aynen.
Etkinlik alanına verdi alanı ya.
Aa, map'e bakmadım ha. Aynen doğru.
Kaldırmayı mı alsak lan? Diyeceğim ama daha adam çok.
Siz biliyorsunuz.
Araç var Coşkul'da hem de bayağı bir.
O zaman kaldırmayı bir alsak mı?
üç mü dört? Adam mı adam adam.
Marked a location.
Hangardalar. Şöyle sollu geçiyorum abi. Konteynerda duracağım.
Ha çatı varmış. Çatı varmış ya. Çok boş yere bayıldım. Helal. Çatı var.
Yatay ekip. Bomba atacak buraya Cihan abi.
İçeriye geçtim ben.
Thank you.
Arkadan araba geliyor. Kaçıyor da vurdum.
Thank you.
Başka ekip geldi.
Tamam beni bayan buydu.
Üstümüz temiz şu an. Üste çıkacağım.
Candayım.
Tamam ben de canlıyım. Gel gel ben çıkıyorum.
Gio, Gio, Gio. Gio'yu alın, Gio'yu alın.
Biri benim şeyde konteynerde üste çıkmış.
Yapma.
Abi yukarıdan bomba atıyor buraya ya.
Thank you.
E sizin ben oynayacağınız oyunu ya. Ne kadar korkak ya. Bitir bitir. Üçüncüleri şeyde. En üstte. Çatıda.
Tolga abi onun kafasına inelim birlikte. Şeyde telde.
Bekle. Telde mi?
Anlatabildim. Hı hı. Direkt o hangi aynen.
Otelde mi?
Direkt şey e, Cihan abi gidin yanındaki şeyde telde.
Yumruk atıyorum ben buna.
Tamam.
Help!
Burada.
Marked a location.
Ya bitirme işte.
Atlamış aşağıya göt veren.
Atlamış mı? O zaman Gio'ya iniyorum.
Atlamış atlamış hangarın içinde.
Çatı mı var?
Aynen. Yok, çatıda değil. Hangarın içine indi.
Tel var mı peki?
Tel teldeki adam abi bu inmiş aşağı.
Aynen. Firavunu var.
Gördüm.
Tamam o. Nerede Tolga abi, info var mı?
Altımda hemen.
Tamam direkt aldım altımıza.
Öbür kapıda.
Help!
Bunun kancasını alayım direkt kendi rutuma ip yollayayım.
Thank you.
Ben iniyorum.
Burada zengin eklentileri falan var abi. sekiz x var.
Allah biz doğduysak bunlar da doğacak.
Olmayacak hakları yok abi.
Öyle mi?
Hı hı. Sonuncularını eğer hakları olsaydı sonuncusu bayılırdı abi.
Kastı ama.
Başka ekip geliyordur belki. Biz fightlarken aram mor bir tane şey geçti. Toros. Fight diyorduk. Şeye geçiyordu. Şuradan gidiyordu böyle.
Watch out!
Karşıya geçip.
Groza var, almak isteyen alsın.
Şuraya drop
Görüyorum.
Watch out!
atmış. Araba gidiyor. Sahibisin nikahından üçlü hangarlarda.
Marked a location.
Gerek var mı ya şunlarda?
Ya şu oyunun bulanık olma sorunu var ya, beni bitiriyor ya.
Bulanık mı?
Aynen, sulu boya gibi.
Arası şey render'ı diyorsun ya.
Aynen.
Ben de çok oluyor ya. Akı H D R'da hiç olmuyor benim. Sadece bir şeyde akıcıdayım diye oluyor. Akıcı mı oynuyorsun H D R mı?
Akıcı H D R oynamam.
Abi Tolga abi lootuna baktım da.
Alanın da ortasındayız ha. He.
Lootuna baktım da bir kıyafetin kalmış abi. <laughs>
He. Yok geldim, loot'unu aldım ben geri de. Şimdi millet nerede? Önemli olan bu.
Araç.
Araba gidiyor hızlı. Ananı aşağı düştüm ya. Devam ediyor abi. Ş- Durdu mu?
Nerede info?
Şuradan gidiyordu abi en son.
Watch out!
Nereye gitti
Dağa
Marked a
görmedim.
çıkıyor, dağa çıkıyor.
location. Marked a location.
Dağa çıkıyor.
Body yedi. Bayıldım al.
Mal yüksekten düşerek bayılacak kesin ya. Biden bir. Baygın gitti. Diğeri de şuradaydı.
Marked a location.
Ağaçlık yıl yüzünden gözükmüyor. Diyor abi arabada hazır bekliyor. Giderim diyor.
Hadi Eyüp al arabayı.
Alıyorum abi saniye.
Evet.
Başkası aldı.
Ona oynayalım, alalım onu ya.
Tamam abi.
Kastı.
Adam o zaman.
Emin miyiz ya? Bir kişiydi sanki adam.
Bir kişi emin misiniz? Tamam, nereye gidelim? Bir etkinliğe uğrayalım o zaman.
Tamam o. Etkinlik dolu olabilir evet.
Solda drop var aslında.
Şey düşmüş.
Drop'a mı gidelim?
Drop'ta adam gelebilir yani, o yüzden diyorum.
Durayım mı devam mı edeyim?
Bir tur at da tepeye mepeye almışlardı çünkü kasıyor.
Bak çok hasta, çok hasta.
Önümüz dolu evler.
Tepeye alalım mı?
Burada da var.
Oo, hospital da var.
Önce, önce buraya oynuyorum. Burası mahveder.
Aynen, burası daha iyi olur.
Dur burada.
Aşağıda da araba durmuş. Şurada zıplıyor, uçuyor, bir
Marked a location.
Şu
şeyler yapıyor.
Marked a location.
evde var.
Şuraya alayım mı abi?
Marked a location.
Şu abi A F K herhalde. Alayım mı abi hospital çatıyı?
Oraya alma alma alma. Ha dur dur dur. Ön camda. Şurada.
Vurdum kaçtı geri o.
Marked a location.
Onun arkası da var şurası.
Şurada da var.
Marked a location.
Tam info attım şu pen kapıdan bakıyor size.
Marked a location.
Tamam.
Help!
Ya var ya.
Kapıdaki baydı seni.
Ben cover'dayım. Aşağı Fury'den baygın var. Aşağı Fury'den bir baygın var.
Kapıda iki kişi var. Bak biri pencereye geçti, biri hala kapıda.
Marked a location.
Thank you. Help!
Vurdum ona, ölmedi ya. Geliyorum size doğru, sürünüyorum.
Geldim geldim.
Free
Geldi.
buraya doğru alıyor.
Marked a location.
Ölmüyor. Smoke'lasana abi direkt bir tane. Gidiyor gidiyor.
Thank you. Marked a
Şurada şu an.
Araba geliyor.
location.
Önümde kaldı.
Arkamız geldi Tolga abi.
Baydım birini onlardan.
Abi, arkadaşlar araştırdı. Gelin bu nereye oynayalım? Yere kalmam lazım Tolga abi, bir saniye.
Watch out!
Yeleğim bir ve hasarlı. Yeleği yok. Çok güzel.
Aşağı eve arabayla kafa atalım mı?
Arabayı alıp kaçıyorlar.
Aşağıdaki araba.
Açıyorlar.
Their vehicle is smoking!
Şişe vurdu ya. Arka vurdu, canım bir. Gözükmüyor bile. Kır iki şeyden attı.
Help!
İkizlerden
Aa,
Marked a location.
atıyorlar. Geç abi geri geç. İkizlerden atıyorlar.
arkamız var arkamız.
Diyorum abi de. Basayım.
Gio'ya biriniz desteğe gidin. Geotek.
Thank you.
Geotek koş.
Marked a location.
Kaçlar onlar, iki mi?
Arkamız ne yaptı?
Onlar alan dışı bak abi. Eve eğim koyun, çıkacaklar. O McLaren'ı alsanız abi.
Ben bizim aracı çıkartırım ya.
Ma adamların McLaren'ın tekerine sıksanıza.
Aracı attılar da yarı canı.
Bindim McLaren'a.
Araba şurada.
Marked a location.
Ma- buggy geliyor.
Abi bizim alana gitmemiz gerekiyor.
Ağaç arkası.
Watch out!
Çabuk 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 çabuk. Yapıştır.
Araç sende abi.
Lan o. Geliyor musunuz?
Abi şuranın çıkmasını bekliyoruz.
Watch out!
Araba patlar.
Çıktı.
İyi ya koruma. Ee, Üç, üçten garanmamız lazım abi.
Watch out!
Net değil.
Araç oraya kadar gider mi?
Ka kanca artı katana diyecektim.
Oha.
Aldı beni.
Nereden attı?
Ya abi uğraşma ya, çekti beni. Tam kılıcı alırken baydı beni ya. Gerek yok, tek yedim. Ee, çatıda abi ikizlerin. Soldakinde abi.
Bunda mı?
Aha.
on iki kişi diyor.
Benim beş elli altıya ihtiyacım var.
Watch out!
Bende yüz tane vardı, fazla yok.
Ben geçtim abi.
I got supplies.
Tamam.
I got supplies.
Çatıda mı hala o?
İnmiş herhalde.
Bilmiyoruz abi.
Evin içinde.
Yok, evin içinde.
Marked a location.
Şurada gördüm.
Tolga abi sen de üç tane hangar al bence. Teksin burada.
He?
üç tane hangar al bence sen de. Teksin ya burada.
Marked a location.
Şurada yatıyor bir tanesi.
Bak sağ tepe var.
Var var.
Evdeki bakıyordu bak abi. Çimenlerin arasından gözüktü.
Sabit kalsa
Marked a location.
Alan sizde abi. Tolga abi çatıya çıksana. Buradaki.
bunlar evlerden çıkacak her türlü. Arkaları var, önleri var.
Önünüz, önünüz böyle dümdüz açık ağaçlar dışında.
Marked a location.
Onlar kapışıyor orayla. Beyler.
Watch out!
Alandan çıkmalarını beklek ya bence, hiç uğraşmayın.
Watch out!
Beyler. Arkamız dolu. İki kişi var burada.
Watch out!
İki mi var?
Evet.
Baydım onlardan birini. Arkadan.
Tamam. Alana bırakacak muhtemelen.
Onlar alan dışı. Öldü. Helal, bu kadar.
We are number one.